Oyun bedava elmas dağıtmaya karar vermiş. O kadar diyorum ya. Aldım karpuzları. Aldım, açalım şöyle. Açalım. Beyler şimdi üç tane takım var. Real Madrid, Chelsea, Fluminense. Lan Real Madrid'i geçse zaten finalde rakibi yok. Direkt dengi yok. Oğlum Chelsea kim? Fluminense kim lan? Hadi Chelsea, Fluminense. Lan kim gelirse gelsin. Chelsea gelsin beş atar. Fluminense'ye on atar. Paris lan bu.
Lan yoksa. Lan.
Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, yeni bir güne daha uyandık. Maalesef ki dün çok korkunç şeyler yaşandı arkadaşlar. yüz yıllık yatırım tavsiyem vardı. Birine güvendim arkadaşlar. Güvenmemeyi öğrendim. Maalesef Paris Saint Germain. Allah sizi kahretsin. Arkadaşlar Paris Saint Germain dedik. Adamdır dedik. Yok eder dedik. Her şeyi aldı dedik. Orta saha dedik. Chelsea geldi. kırk dakikada üç tane attı. otuz dakikada mıydı yoksa? Sonra yine pes etmedik. Hayallere daldık. Beşiktaş Benfica maçı mı oluyor lan dedik. Lan yoksa burada bir şike mi var? Yatırım fırsatı mı var dedik. Yine olmadı. Maalesef ki. beş K elmasa bütün fashion'ları alma hayalim vardı. beş K elmasla hepsini alacaktım. Buradan ne alıyoruz şimdi? iki yüz, beş yüz altmış tane alabiliyoruz. beş K elmasa bütün fashion'ları alacaktım dostlar. Olmadı. Eksi üç mü? Ne olduk lan? beş K elmasa bütün fashion'ları alacaktım dediğim gibi. Ama işte ufak bir karla kapattık. Çünkü ben zaten on beşe almıştım. Ben çünkü şey yarı finalden önce aldım. İyi, en azından ne alıyor şimdi? yüz elli bu desek, yüz bu desek iki yüz elli olur. Bu da üç yüz, beş yüz elli. İyi, en azından en azından üç tane fashion'ı alıyoruz. Bütün komple burayı almak varken üç şeye kaldık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar iddia middia oynamayın ya. Oynamayın arkadaşlar. Dümdüz alabiliyorsanız alın. Neyse, en azından zarar etmedik. Bir de zarar etseydik herhalde tribe girerdik. Şöyle haftalıklarımı aldım. Arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz ya? Keyifler nasıl? Şimdi buradan hiçbir şey çıkarmamaya devam edeceğim. İyi izleyin burayı. Hop. Oradan gelmedi. Altın dilek kuponuna gerek yok. Almıyorum ben. Bir şey yok. Boş. İkisi beraber geldi lan. Hadi lan. Lan bir tane ver bari ya. Oğlum ya. Abi taş da gelmiyor. Biz ne yapacağız ya? Lonca görevi ne demiş? Lonca katkısı bin beş yüz tüket. Lonca katkısı bin beş yüz. Yapılır mı? Yapılır. Yapılır. Lonca katkısı bin beş yüz. üç bin oldu. iki yüz şey de yapınca. üç bine ne alırım ben? Şöyle bir düşüneyim. Arkadaşlar üç bine alacak da bir şey yok gibi ya. Burada ne var ki üç bine?
Yani bir binek taşı var, arıtma taşı var. Burada bir şey var mı? Burada da hiçbir şey yok. E bu bineği alalım o zaman. Bu görev geldikçe alalım. Hani yalandan bu tamamlanmış olsun. Bineğimiz olmuş olsun. Şimdi şans taşını da aldık. Oradan onu da aldık. Dostlar, hafta yenilendi. Burada bu da bitecek. Şu şey, savaş ödülümüz de bitecek. Şöyle süper aylık kartımızların da on günlük falan kalmış. Durumlar kritik. Yavaş yavaş bitiyor her şey. Şöyle bir lonca sırrına gir çık yapalım. Savaş ödülümüzü almak için yüz yirmi de buradan aldık. Ya bir şey de vermiyormuş. beş soket derece şu an benim hiçbir şeye yaramaz. Zaten otuz beş level olmayacağım için yani. Yani otuz beş levelin altında bir önemi yok. Şimdi buradan peki şey yakalayabilir miyiz? Diyeceğim de hiç çiftliği olan da yokmuş. Şu çiftlik toplama, hırsızlık bilmem ne bir şeyler de veriyor ya. Evet arkadaşlar, dün savaş alanına girmeyi unutmuştum. Unutmuşum yani. Maalesef onu telafi olarak aldık. Çok düşük bir miktarda. İyi vallahi ya, bu da aradan çıkmış oldu. Seri seriden yaptık arkadaşlar. Burada zaten bir etkinlik de var. Buradan biraz altın geliyor günlük. İyi oluyor günlük bir miktar altın gelmesi. Şimdi başka bizim çantamızda nelerimiz var? Hemen bir kontrol, hemen bir kontrol. Fashion'lara bak bu arada arkadaşlar. De, yani bir dünya fashion oldu. Padilla'nın videosunu geçecek miyiz yoksa? O videoyu da izlemediyseniz eğer mutlaka izleyin dostlar. Padilla'yla tek videoda iki yüz K S G kastık. Full birikim, full emek. O videoyu da izleyin. Ben de şöyle çiftliğime ekeyim. Şimdi gizemli markette neyimiz var? Haftalık takas var gizemli markette. Aha. Şöyle altınımızı alalım. Arıtma taşını mutlaka alalım. Arıtmaları çok sağlam yapmamız lazım çünkü. Onları biriktireceğiz, arıtmaları. Burada arıtma taşı var. Onu da alıyorum. Hemen şöyle iki yüz şeye alalım. Arıtma kilidimiz yüz yirmi beş tane olmuş zaten. O bizi bir miktar götürür. Yani lazım olursa oldukça lan bineği basıyorum zannettim. Lazım olursa lazım oldukça alırız onu. Arkadaşlar böyle arada çantayı gösteriyorum. Hani birikimimizi görebilirsiniz. Bayağı devam ediyor birikim. Şimdi bizim haftalık başka neler yapabiliriz yeni hafta? Oğlum çok güzel ya. Bunlara basmak için var ya kafayı yiyorum kafayı. beş milyon altını da kullandım. Onur'da ışık yanıyordu da boş o. Şöyle şimdi dostlar sekiz level bir kader yapmıştım ben. Onu kullanmıyorum henüz S G verdiği için. Onu kenarda birik ya şey yapıyorum. Şöyle şunu alalım. Şununla birleştirelim Ares'in ruhunu. altı levelde bu oldu. Arkadaşlar bütün kaderlerim yedi level. Sadece saldırı kaderim var. sekiz level takılı değil. Onu en son gelişimimizi yaparken takacağım. Onu kenarda biriktiriyorum. Hiç S G ne yapacak ne verecek bilmiyorum yani. Şimdi şundan bunu da aldık. Şuraya bir gidelim. Görevi tamamladık. Onu alalım.
Başka yapabileceğimiz ne var bizim burada? Görev olarak. Lan acaba bunu alsa mıydık ya? Ama ya on dokuz yirmi level için yani bence arkadaşlar o kadar para harcamaya değmez ya. Büyüme fonumuz da duruyor daha. Bak daha oradan da biraz elmas, bağlı elmas falan alacağız. O da zor işler sıkışınca oraya da gideriz. Şimdi şimdi şimdi. Dediğim gibi Padilla videosunu mutlaka izleyin. Felaket bir gelişim yaptık arkadaşlar. Yani şimdi bu çarda ben ya bu çara girince arkadaşlar, bu çarla bir video çekerken falan bir içerik üretme isteği geliyor bana. E, o zaman da <laughs> bir şeyleri basasım geliyor. E, o yüzden bu çarla hani durmadan durmadan video atamıyorum. Çünkü kenardan biriktiriyorum. En son atacağım videonun muhteşem bir şey olmasını istiyorum. Ha, bakalım kısmet. Birikimimize devam ediyoruz. Nasıl bir şey olacağız acaba otuz iki levelde? Kaç K S G'ye ulaşacağız? Şimdi arkadaşlar bizim elimizde yapabileceğimiz bir şey sanırım haftalık olarak şöyle bir düşüneyim. Astrolojide bunu buna bassak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bunlar yüz on beş K puan istiyor. Şimdi yedi level yapmam lazım ki ben şeyi. Ee, nedir onun adı? Ares'in ruhunu bastığım zaman tam atlattırabileyim. Çünkü yedi level zaten ona denk oluyor. Bu enerjileri de alalım. beşer K puan iyidir. beş K puan iyidir. Şöyle Ares'e bunları birleştirelim. Hala daha yolumuz çok uzun ya. Hala daha yolumuz çok uzun arkadaşlar. Bütün kaderleri on level yapmak bile çok uzun sürer yani. Daha bu server açıldığından beri oynayanlar var. Yani alan çarları falan var. Daha bir tane on level kaderleri var. Veya yok işte dokuz level falan var. Biz bayağı geç başladık bu server'a. Oturmuş bir server'dı. Server'ımız da süper bu arada. Yani buradan da birliğimize selam olsun, Börü Birliği'ne. Şimdi buradan beş tane alabiliyorum. Bundan dört alabiliyorum. Hiçbir şeye yaramıyor bana. Burada alabileceğim bir şey yok. Burada alabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar kıtlık dönemine girmiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Alabileceğimiz, geliştirebileceğimiz hiçbir şey yok. Allah'ın yine bak aklıma gelince sinirlerim tepeme bindi. Paris Saint Germain sen ne yapıyorsun ya? Donnarumma, oğlum Cole Palmer, Cole Palmer tek başına yani soldan yuvarlıyor giriyor. Sağdan yuvarlıyor giriyor. Ara pas atıyor, biri Donnarumma'nın üstünden atıyor. Donnarumma kendi kendine takılıyor sahada. Hiç bir tane kurtarışı var herhalde. İkinci yarıda bir tane top kurtardı. Onun dışı yok. Ama Chelsea gerçekten ezdi geçti ya. Chelsea felaket top oynadı. Felaket top oynadı. İzlerken yani bir taraflarım yandı. Ayıptır söylemesi. Çok fena yandı hem de. Felaket futbol oynadılar. Ben, benim zaten direkt ümidim bitti de. Böyle makara şey olsun diye işte devre arasında lan geri dönüş mü geliyor bilmem ne mi geliyor falan filan yaptık.
Arkadaşlar bu video şey gibi oldu ya, böyle bir sohbet muhabbet videosu gibi oldu. Daha çok yani <laughs> hiçbir şey yapamadık. Böyle bir şeyleri falan topladım. Böyle bir video yapayım dedim. E ne yapalım o zaman, kapatalım bari, yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar yani videoyu beğendiyseniz bakın beş, beş K şeyim varmış. Videoyu beğendiyseniz bir beğen butonuna tıklayın o zaman hayrına. Kapatalım gidelim. Görüşmek üzere dostlar. Abone olursanız da sevinirim bu arada. Kendinize çok iyi bakın.